Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tane korku videosu oynuyoruz. Korku videosu denince aklınıza ilk Granny gelir. Biz arkadaşlar ilk Granny'yi çekeceğiz. Yani Granny 1'i çekiyoruz. Hadi dans edelim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada diğer kanalım bozulduğu için bu kanala geçtim. Şu an bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Ayrıyetten arkadaşlar yüzümü görmek isteyen varsa zaten korku videosu çekeceğim ben. Yakında gerçek kayıtta. Arkadaşlar onu da görürsünüz. Arkadaşlar kimlerle çekeceğiz biliyor musun? Bir tane YouTuber var. Şu an ASMR PT bir tane YouTuber var. Oradan çekeceğiz. O gelecek. Şagun, onun ismini bilirsiniz. Ali o. Benim de ismim Ali İbrahim. Neyse arkadaşlar çok uzatmayalım yoksa arkadaşlar naneyi yeriz Granny'den tarafı. Hadi gelelim kuru fasulyenin yararlarına. Arkadaşlar hemen şöyle hop. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın yani. Daha yeni YouTube'a başladığım için arkadaşlar daha herkese videolarımızı görsün diye arkadaşlar. Ne diyordum ben? Arkadaşlar herkes videolarımızı görsün diye like'lara ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Hemen arkadaşlar bu video arkadaşlar 5000 like gelsin. Yani daha yeni YouTube'a başladığım için 5000 like gelsin, herkese düşüyor zaten. Arkadaşlar herkes izliyor. Ben bakıyorum videoya. Herkes izliyor ama hiçbirisi abone olmuyor. Niye arkadaşlar? Abone olun yani. Yani belki sizin kanalınızda düşse ben de size abone olurum. Yani bu arada arkadaşlar takipçilerime özel, abonelerime özel bir tane, evet, abone olanlar arkadaşlar bir tane hediyem var. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar abonelerime ilk abonem arkadaşlar 500 TL vereceğim. İkinci aboneme 350. Diğerlerini katamam yani. Yani ilk kim abone olursa ona 500 TL vereceğim. Nerede yaşadığınız, sorduğunuz, yani nerede yaşadığınız, kaldığınız ilçe merak etmeyin, ben geleceğim. Bak bak bak, şerefsize bak, şerefsiz. Bir pok çıksa şaşardım zaten.
Allah seni belanı. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar her videoda 10 abone olursak iyi olur çünkü arkadaşlar nasıl desem size bilemiyorum. Şerefsiz Granny'yi çağıralım, buraya gelsin. Arkadaşlar nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Yani abone olun yani, like atın. Ben diğer kanalımda bir tane video çekmiştim, izledim. 22 kişi izlemiş ama hiçbiri abone olmamış. Arkadaşlar bu videoya özel, bu kanala özel sizinle birlikte ilk abone olana parti vereceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar Granny videolarının gelmesi istiyorsanız 5000 like gelsin. 5000 like geldiğinde Granny 2'yi çekebilirim. Granny Chapter 2'yi çekebilirim mesela arkadaşlar. Yani çekebilirim yani. Siz 5000 like gelsin, ben Granny 3, Granny 4, Granny 5'e kadar çekeceğim ha. Lan! Şerefsiz. Play. Tamam, görünmedik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu Granny videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Yemek yiyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Yemeğimi yedim geldim. Şimdi burada bir tane bu var, deneyeceğiz. Olacak mı bilmiyorum. Ayrıca arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bunu da unutmayın. Sevdiğim hiçbir şey yok. Arkadaşlar elimi yemekte yandırdım tabi. Yemekte elime çay döktüm. Yani bu da benim mallığım olabilir yani. Arkadaşlar elim şu an yanıyor. Çok çok zor video çekiyorum arkadaşlar. Tabi arkadaşlar gerçek videolar da gelecek. Ormanda kalma, motor videosu, araba videosu gelecek tabi arkadaşlar. Ama şimdi değil. Şimdi gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü daha yeni başladığımız için ilk oyun çekeceğiz. Abi arkadaşlar buna 5000 like gelsin. Geldiğinde Granny Chapter 2'yu çekeceğim yani arkadaşlar. Granny Chapter 2'yu herkes bilir yani. Ha! Şerefsiz!
Arkadaşlar hani bir tane YouTuber vardı. Instagram'da 7000 tane videosu var ama arkadaşlar 200'lerde abonesi var. Biz de gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Yani bir sürü abone olalım. Yani 7000 video çekerek arkadaşlar abone olmasın yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaşım vardı. Bana kafa tutmuş. Onunla yarışıyorum şu an. Hangimiz de ilk 100 milyon veya 1 milyon olabiliriz arkadaşlar. Sizinle birlikte kanalımızı büyütmeye çalışacağız arkadaşlar. Abone olanlara güzel bir sürpriz ve şey bekliyor arkadaşlar. Söyleyeyim size. Bu arada arkadaşlar hemen de eşyaları bulduk yani. Ne yalan söyleyeyim, Master Key kaldı, Emir kaldı. Yani arkadaşlar nasıl diyelim, bir yılda 1 milyon abone olarız. İşte kafamda deli sorular. Arkadaşlar ben diyorum 2 ayda 50 bin abone olarız galiba. Ve 100 bin olarız. 2 ayda sadece. Sadece 2 ayda herkese videomuz düşsün diye like istiyorum. 5000 like istiyorum her videoda arkadaşlar. Ama bazı Granny videoları da yükseltebilirim yani. Çünkü arkadaşlar benim yani arkadaşlar benim şeye ihtiyacım var, like'lara. Herkes görsün diye videomu like istiyorum ben. Yani arkadaşlar bu bilgiyi de vereyim. Yani arkadaşlar yani size yani anlatacağım yani boş verin yani. Hani bir tane YouTuber var. Şagun mu, Şagun mu ne? Yani hani Şagun ASMR PT1 midir nedir? Granny videosu çekiyor, Minecraft çekiyor, Brawl Stars çekiyor, hesabım 10.000. Ya bu zengin öldürüyor. Erkek sense gelersin Granny. Erkek sense gelersin lan. Osturaklı. Ona gerek kalmadı. B B B B B B B. Tüh. Benim diğer kanalım bozulduğu için arkadaşlar bu kanala geçtim yani. Ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim abicim ya. Kanalım bozuldu. Yani ben de böyle bilgiler falan filan dedi. Dedim yürü git amına koyayım. Sildim onu. Yeni kanal açtım. Bunda arkadaşlar sizinle birlikte abonelerimle parti verebiliriz. Yani size istediğiniz şey alacağım yani arkadaşlar. Yani nerede olursanız olun. İstanbul'muş, Amerika'ymış, neymiş, Hollanda'ymış. Nerede olursanız olun göt de olur. Aslında götü de gelebilirsiniz için. Tabi abonelerim için. Like atanlara da sürprizim var tabi. İlk like atanlara arkadaşlar her gün ona 100 abone vereceğim.
Yani arkadaşlar her günlük o 10 arkadaşlar 100.000 abone gelecek. Yani bana abone olun. Şu an arkadaşlar abone olanlara sesleniyorum. Arkadaşlar bir yılda 1 milyon abone olar mısınız? Yorumlara yazın. Bir yılda 1 milyon abone olar mısınız? Arkadaşlar ben buradaki örümcekten korkuyorum. Tırsıyorum. Hadi yahu. <laughs> Arkadaşlar hep bunu gördüğümde korkuyorum yani. Arkadaşlar bu arada ben elimi yandırmışım. Elimi yandırdım ya az önce anlattım. Hala ağrıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Master gitti mi? Şerefsiz. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar hemen şöyle. Korkuyorum. Babam seslendi bana. Baba. Baba baba. Evet. Arkadaşlar korkuyorum. Puh. Aslında arkadaşlar şey de yapabilirim. Arkadaşlar şu bakın arkadaşlar böyle yapın. Granny'nin anasını ağlatacağız arkadaşlar. Granny'nin anasını ağlatacağız. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan öldüreceğiz Granny'yi. Sonra da arkadaşlar silahımızı alacağız. Oradan böyle kırmızılı yere vuracağız. Böyle kırmızı benzeyen mavi mavi kırmızı şeydir. Oradan Levi çıkacak galiba. Oradan da arkadaşlar şey yapacağız. Hammer alacağız. Oradan da onu açacağız. Bununla da arkadaşlar bir oyunu bitireceğiz yani arkadaşlar. Öyle böyle. Yani daha 10 dakika olmuş abi daha. Şerefsizsin. Daha birinci dağdayım abi. Birinci dağda bitirebilir miyim? Yani herkes birinci dağda bitirebilir mi arkadaşlar? Tabi Granny arkadaşlar, Granny şeyleri de gelecek tabi. Yani Granny şeyler gelmeyecek değil yani. Granny'nin buğuları da gelecek yani. Arkadaşlar 5000 like gelirse yani ilk Granny 5'i çektiğimde 5000 like gelirse ya Slendrina denen oyunu var. Onu oynayacağım. Ya da arkadaşlar burada mı çıkacak? Hammer burada çıksın abi. Abi abi abi. Ne dedim? Arkadaşlar Hammer çıktı, oyun bitti arkadaşlar. Belki de böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani arkadaşlar sizin için görüyorsunuz ne yaptık yani.
Arkadaşlar 1.8 sürümü de böylelikle bitmiştir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birinci dayda bitirdik abi o kapıdan. Kapıdan kaçışımız böylelikle bitmiş. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Gördüğünüz gibi sonunu da göstereyim size arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoya 5000 like gelirse bu senin devamı getireceğim. Önce baş Ö S T N geldi yazımız. Yani arkadaşlar hoppala bitti. Arkadaşlar bitti yani. Hadi görüşürüz, sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.